Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Birbirinden psikopat ordularla atılmış üçlük tekrarlarını bu videoda sizlere izleteceğim. Bu savaşı canlı olarak sunmuştum. Gerçekten efsane bir savaş oldu. Daha öncesinde Blueprint'i Espor klanı nasıl kurulur videomuzda size tanıtmıştım arkadaşlar. Sıfır düzenler bulabileceğiniz bir site. Aynı zamanda yeni partnerlerimizden bir tanesi arkadaşlar. Buradan düzen satın alırken %10 indirim kodunuz olacak. Emre kodunu kullanırsanız %10 indirim alıyorsunuz. Düzenleri global, efsanelik kasıyorsanız ya da Klan Savaşlar Ligi'nde düzene ihtiyacınız varsa ya da KS'lerde kullanayım diyorsanız ya da turnuva düzeni lazımsa yine buradan temin edebiliyorsunuz. İlk olarak Exo End'in atmış olduğu üçlükte başlayalım. 20 tane süper minyon, bir tane elektro ejder, 3 balon, bir tane dev, bir tane okçu, bir tane barbar. Sol taraftan alev atısını gönderdi. Devi de sağ taraftan topa doğru gönderdi. Orada alev atıcısı sıkıntısız bir şekilde ilerleyişini sürdürüyor. Orada herhangi bir Tesla Mesla var mı diye kontrol etti. Bir sıkıntı göremedi. Şu anda alev atıcısı belediye binasına doğru yürüyor. Bir tane deprem var belediye binasını açmak için. Çünkü alev atısının yanında savunma birimi yok. Şimdi belediye binasını uyandırdı ve alev atıcısı da belediye binasına doğru ilerliyor. Önce topu, sonra okçu kulesi, sonrasında belediye binasına gidecek. Şuraya 2x yapalım. Hatta 4x yapalım. Şimdi alt taraftan saat 6 yönünden elektro ejderini gönderdi. Bir tane süper minyon gönderdi. Ardından bir tane buz büyüsü gönderdi toptan iksir deposuna sektirerek oradaki hava savunmasını da indiriyor. Sağ taraftan da süper minyonlar koruyucu tanklamasıyla savaşa dahil oldular. Ali süper minyonların havai fişekleri nasıl görünüyor ya. Hepsi aynı anda vurunca. Sağlı sollu iki öfke büyüsü koruyucunun özelliği. Üst taraftan kral kraliçe ilerleyişini sürdürüyor. Merkeze kadar sıkıntısız bir şekilde ilerledi. Bir öfke büyüsü takviyesi daha. Sol tarafta alev atısına tazı ve okçular geldi. Klan kalesinden çıkan, belediye binasından çıkan balonlar ve ejder binicisi merkez doğru ilerlediler. Orada alev atısının vermiş olduğu hasarla canı inen koruyucuyu da seri bir şekilde indirdiler. Merkezde öfke büyüsünden geçen süper minyonlar çoklu cehennem kulesine doğru ulaştılar. Şimdi çoklu cehennem kulesi indirildi. Şampiyonun kalkan fırlatıldı orada şampiyona. Tazı yakaladı. Tazı yakaladı şampiyonunu.
Ardından kraliçe önce X yayını sonrasında tazıyı indiriyor. En sona artık tekli cehennem kulesi kalıyor. Kralın özelliği de kullanılıyor orada. Burada hem balon hem dev bomba hem kasırga çıkmış. Hem kraliçe hem de süper minyonlar var. Kraliçenin özelliği kullanılmadan üçlük geliyor. 20 tane süper minyonlu orduyla. Daha bu hiçbir şey. Yine çılgınlıklar devam ediyor. Hadi gidelim. Sıradaki saldırı Agent 33'nin atmış olduğu üçlük. Süper atıcı golem madenci kombini. 16 tane madenci var. Sol taraftan atıcısıyla koridor açıyor. Laboratuvardan ordu kampını sektirerek indiriyor önce, ardından sonrasında dev tanklamalı kraliçesi gönderiliyor. Kartal topuna girişi süper bombacı mülayimle açıyor. Sol taraftan atıcı bayağı güzel bir koridor açtı. Şimdi kraliçesi peşine koruyucu da takıldı. Ardından golemini de gönderdi. Kraliçe rakip kralın menziline doğru girerken ardından iki tane kelle avcısı desteği gönderiliyor. Seri bir şekilde rakip kraldan kurtuluyor. Kralı da sağ taraftan kartal topuna girecek şekilde gönderildi. Önce dışarı çıktı, sonrasında Tesla'lar geri döndü. Golem peşinden süper atıcılar da savaşa dahil edildiler. Kartal topunun olduğu karede indiriliyor. Kral da orada. Büyücü üst taraftaki koridoru temizledi. Bayağı ardından atlama büyüsü belediye binasına doğru geçişi. Çoklu cehennem kulesine de geçişi açtı orada. Süper atıcılar önce dışarıdaki topu indiriyorlar, sonrasında geri dönecekler. Bu sırada üst taraftan da uçan kışla köşeden madenciler çoklu cehennem kulesinin olduğu kareye ilerletiliyor. Çarşı pazar karıştı merkezde, hemen bir öfke büyüsü. Koruyucunun özelliği belediye binasına ulaştı ordu. Belediye binası da seri bir şekilde indirildi. Madencilerin peşine şampiyonu da taktı. Sıkıntısız bir şekilde madencilerin peşinde ilerliyor şampiyon. Kraliçe belediye binasının zehri etkisini geçmesine yakın zehire girdi. Çok fazla hasar almadı kraliçe. Unicorn tanklamasıyla savaşına devam ediyor. Uçan kışladan çıkan biniciler de şimdi savaşa dahil edildi. Orada Kaya Saçar'dan da kurtulmayı başardı. Son bir buzu var. Kraliçe tekli cehennem, çoklu cehennem kulesinin olduğu kareye doğru ilerlemeye çalışıyor. Özelliğini de kullandı. Şimdi duvar açmaya çalışıyor ama şampiyon zaten geliyor madencilerle birlikte. Son buz büyüsü de kullanıldı. Kalkan da fırlatıldı. Son cehennem kulesi ve okçu kulesinde şampiyon oluyor. Kraliçe bir tane vurmuş orada.
Yine enteresan bir orduyla atılmış 3 yıldız. Efsane Agent 33. Sıradaki saldırıyla devam edelim. Aslan atmış olduğu üçlük. 25 tane roket balonu, 11 tane minyon, 7 tane yarasa, bir tane deprem var. Alev atıcısıyla belediye binasını indirecek. Önce roket balonuyla çok lavanı indirdi. Sonrasında alev atıcısı okçu kulesine görecek şekilde gönderildi. Ardından depremiyle belediye binasını da açtı. Alev atıcısının peşine bir tane okçu. Hemen roket balonlarıyla savunmaları ikişer ikişer göndere göndere indiriyor. Direkt kartal topuna giriş koridor açıldı. Sol taraftan bebe ejder. Golem tanklıyor. Bebe ejder temizliğini yapıyor. Kralın golem, kral, kraliçe, koruyucu karada ilerleyişini sürdürüyor hala. Bebe ejder sol alttan temizliğini sürdürürken alev atıcısı binayı indiriyor. Ordu şu anda kralın özelliği de kullanıldı. Merkezdeki çoklu cehennem kulesine doğru ilerliyor ordu. Koruyucunun özelliği de kullanılıyor. Hemen rakip klan kalesinden tazı, kelle avcısı ve okçular da o noktada indiriliyor. Birinci çoklu cehennem kulesi indirildi. Ardından rakip şampiyon da şampiyon tarafından indirildi o noktada. Takip etmesi gerçekten zor saldırı. Belediye binasında alev atıcısı indirmeyi başardı. Kraliçe köpeciklerle uğraşıyor. Şampiyon hala orada köpeciklerle uğraşıyordu. Kalkanı fırlattı. Büyücü kulesini indirdi. Kraliçe çoklu cehennem kulesini indirdi. Ardından rakip kraliçeyi de gördü. Okçuları oyalarken rakip kraliçeyi de indirmeyi başardı. Ve son olarak püskürtücüleri de aldı orada. Roket balonları direkt kaya saçarın tepesine. Sol taraftan ve üst taraftan da kaya saçara yarasalar gönderildi. Bir buz kaya saçara çok rahat bir şekilde geri kalan işlem temizlik. Yarasaları durdurabilecek savunma yok. Hatta bu saldırıda iki tane buz büyüsü artmış diyebiliriz. Orada gördüğünüz gibi roket balonları geliyor büyücü kulesini indirmeye. İki buz büyüsü arttırılarak roket balonu yarasa kombini. Şöyle 4x yapalım. Yine çok enteresan bir üçlük daha. Sıradaki saldırıyla devam edelim. Rayleigh'in atmış olduğu üçlük. Normal Valkyrie, Süper Valkyrie, karma bir ordu. 10 tane sinsi goblin var sinsilere belediye binasını aldıracak. Bir tane görünmezlik büyüsü var. Belediye binasını indirebilmeleri için.
Saldırıyı başlattım. Kraliçe yürüyüşüyle savaşa girişi yaptı. Sol taraftan alev atıcısı kartal topuna doğru yönlendirildi. Kraliçe ilerleyişini sürdürüyor. Çok lavanlı indirdi o noktada. Yıldırım depremlerle merkezdeki X'leri indirdi orada. Cehennem Kulesi ile birlikte bir X'yi indirdi. Kraliçe Büyücü Kulesi'ni indiriyor. Yavaştan belediye binasına doğru girişi sağlayacak. Alev atıcısı daha bir yavaş yavaş kartal topuna doğru ilerlemeye çalışıyor. Bir yanda kraliçe, bir yanda kartal topu. Bombacı mülayimler kraliçeye saçarın olduğu duvarı açtılar. Saçar ardından kraliçe indirilecek. Hemen orada rakip klan kalesinden bir ön birimler çıktı. Bir tık daha asker var. Obuz bir tık gereksiz olmuştu orada. Kel avcısını indiriyordu ve işini garantiye aldı. Şimdi içeriye giriyor. Hava savunmasından da kurtuldu. Sol taraftan alev atıcısı kartal topunun canını indirmiş bayağı. Hemen bir öfke büyüsü, önce kartal, sonrasında altın madeni, ardından da kelle avcısı desteğiyle kraliçeyi de saniyeler içinde indiriyor. Geri kalan tazı da klan kalesinden geliyor. Kraliçe orada X-Yay'ın hasar vermesi devam ederken kraliçeyi temizlemekle uğraşıyor. Üst taraftan kral savaşa dahil edildi. Sol taraftan da koridor kesiliyor. Valkyrie'lere ince bir hat oluşturuldu. Gördüğünüz gibi oradan salona doğru geçiş yapacaklar. Kraliçe bir yandan ilerleyişini sürdürürken hemen bir atlama büyüsü. Şu anda bir tane görünmezlik büyüsü var. Süper büyücü, süper Valkyrie'ler öldükçe öfkelendirecek orduyu koruyucunun özelliği kullanıldığı noktada çoklu cehennem kulesine kadar seri bir şekilde ulaştı. Orada rakip kral da saniyeler içinde indiriliyor. Sağ taraftan bu arada belediye binasına doğru sinsi avı gönderdi. Bombalar aktif etti. Sonrasında geri kalan sinsileri gönderdi. Görünmezlik büyüsü yardımıyla da belediye binasını indiriyor. Hatta bu saldırıda çok dikkat çekici bir olay daha vardı. Gerçekten adam şampiyonu atmadan bu köyü üçledi ya. Adam ne etti ya vallahi billahi. Süper Valkyrie, normal Valkyrie karma ordusuyla bu köyü üçledi. Üstüne üstlük şampiyon atmadı Lesisiyle birlikte. Dediğim gibi zaten bu maç gösteri maçıydı arkadaşlar. Herkes maharetini gösterdi. Toplam 7 üçlük çıktı. Bu da Valkyrie kombini. Devam edelim. Şimdi BP Friends tarafından atılan 2 üçlüye geçtik. Kraliçe yürüyüşlü süper okçu süper minyon kombini. Bir tane tazı var. 5 görünmezliği var.
Üst taraftan kraliçesini yürütmeye başladı. Sağlı sollu süper minyonlarla koridor açtı. Tazı tanklamasıyla Zeppelin merkez doğru ilerletiliyor. Kraliçe ilerleyişini sürdürüyor. Zeppelin direkt indirildi. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi. Süper büyücüler merkezi yerle bir ediyor. Hem saçarı hem kartalı hem de kraliçeyi almayı hedeflemiş. Bakalım orada kraliçeyi alabilmiş miydi? Kraliçeyi de aldı. Yetmedi, gitti bir de büyücü kulesini aldı. Ardından kraliçe peşinde süper okçularla birlikte ilerleyişini sürdürüyor. Bakın oradan süper okçular neler yapacak neler. Kral sağdan ilerleyişini sürdürürken de süper minyon temizliğe yardım ediyor. Klan kalesinden çıkan askerler hemen zehir büyüsü. Koruyucunun özelliği kullanıldı. Süper okçular duvardan kaya saçara indirdi gördüğünüz gibi. Duvar açmana gerek kalmadan. Ardından orada tekli cehennem kulesinde de aynı şeyi yapacaklar. Dikkat edin. Kral tekrardan dışarıya doğru çıkıyor. Belediye binası tekli cehennem kulesine yaklaşırken hemen bir öfke büyüsü takviyesi daha. Ordu yine çıldırdı. Kraliçe tekli cehennem kulesine yakalanmıştı. Hemen bir buz büyüsü hem inşaatçı kulübesi hem tekli cehennem kulesi hem de belediye binası donduruldu. Sol taraftan kralın özelliği de kullanıldı. Belediye binasını indiriyor. Ardından kalan balonlarla hava savunması indiriyor orada. Şifacılarına bayağı hasar veriyordu kraliçenin. Kraliçe orada bir de kasırgaya yakalandı. Balonlar yetmedi. Ardından bir tane süper minyon desteği göndererek hava savunması indirmeyi başardı. Şampiyon hala savaşa dahil edilmedi. Üst taraftan geliyor şampiyon. Balonlarla birlikte bir görünmezlik, bir buz daha var. Görünmezliği şampiyon da kullanıyor. Çoklu cehennem kulesinden de kurtulmayı başardı. İskeletler şampiyonu bayağı bir çektiler. Direkt kalkanı fırlattı şampiyona. Ardından iki kelle avcısı üst taraftan geldi. Buz büyüsü hem X'yi hem de kralı dondurdu. Mükemmel bir zamanlamayla ikisini birden donduruyor. Onlardan da kurtuluyor. Bir süper okçu, süper minyon kombinli ordu da buradan çıkıyor üçlük. 10 numara 5 yıldız. Son saldırıya geçiş yapalım. Geldik Shinte'nin saldırısına. Gerçekten muazzam bir üçlük. Görünmezlik büyüsü, iskelet büyüsüyle X yaylarını görüyorsunuz. Az sonra onlar yok olacak. 3 tanesi birden bakın. Adam iskelet büyüsünü, görünmezlik büyüsünü nasıl kullanıyor? 8 tane görünmezlik, 3 tane iskelet. Önce üst taraftan roket balonları. Havan topundan kurtuldu. Ardından alev atısını gönderdi. Alev atısı temizliği sürdürürken, başlarken hemen X yayına iskelet büyüsünü gönderdi. Görünmezlik büyüleriyle önce birinci iskeleti, iskelet inmeye yakın ikinci görünmezliği atıyor. İskeletin üstüne, X yayının üstüne. Şimdi bir daha bakın üçüncü X yayına geçirtiyor iskeletleri.
Burada bir zamanlama hatası oluyor. 3. X'e inmeden 4.'ye gönderiyor. Ve iskeletlerden bazıları belediye binasına dönüyor. X yayına gitmek varken. Depremle o 3. X yayında indiriyor sonrasında. Alev atıcısı mükemmel bir şekilde temizlik yaptı. Kral kraliçesine de belediye binasını aldıracak. Önden buz golemi, ardından süper kırıcı, kral kraliçe, klan kalesinden çıkan askerlere zehir büyüsü. Alev atıcı ne iş yaptı be. Buz golemi oyalıyor. Şimdi etrafı dondurdu buz golemi. Tazının köpecikleri. Zehir büyüsü atıyor hemen. Kralın özelliği de kullanıldı. Alev atıcısı hala temizliğe devam ediyor. Şampiyon da orta kısımdan üstten geliyor. Rakip kraliçeye doğru. Rakip kraliçeye yaklaşırken iki tane kelle avcısı desteği de rakip kraliçeden de kurtulmayı başardı. Kraliçenin özelliği. Belediye binası da indirdi. Kraliçe tekrardan belediye binasının zehrine doğru dönüş yaptı. Sağ taraftan roket balonları sahaya indirildi. Buz tasının peşinden kelle avcıları da alt taraftan koruyucunun özelliğinden faydalandırıldı. Rakip şampiyon da saniyeler içinde indirildi. Kaya saçı ardından kurtulmayı başarıyor. Üst taraftan da geri kalan roketler geliyor. Sol taraftan da okçu kulesi, büyücü kulesine doğru roketler geliyor. Merkezdeki çoklu cehennem kulesine doğru ilerliyor artık roketler. Dede ve baykuşun yardımıyla o çoklu cehennem kulesi iniyor. Son olarak kartal topu kalıyor orada. Mükemmel bir üçlük attı buraya şimdi. Adam iskelet büyüleriyle X yaylarını indirdi. 8 görünmezlik büyüsü kullandı. Şöyle 4x. Birbirinden güzel saldırıların sonuna geldik arkadaşlar. Arada böyle gösteri maçlar oluyor. Onları ekstradan video olarak kanala yüklemeye devam edeceğim. Geldik bir videomuzun daha sonuna. Bu saldırılara özel 1000 like bekliyorum arkadaşlar. Atarsınız, siz cansınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play so I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.